Biz ilk önce buradaki bütün bu turnuvaya karışan bizim sporcularımıza başarılar dilemek isterim. Gerçekten Bursa bölgesi ve Bursa şehri biz için, Türkler için çok önemli bir bölgedir, kutsal bir yerdir. Çünkü burada bizim devletimizin, Bursa bilirsiniz Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti olan bir şehirdi. Ona göre biz isteriz ki gerçekten Bursa ne kadar burada sanayi gelişmiş, ne kadar burada turizm gelişmiş, ne kadar diğer sektörler gelişmiş, biz isteriz ki gerçekten spor da burada gelişsin. Ona göre biz Dünya Ahıska Türkler Birliği olarak isteriz ki bizim de katkımız olsun. Buradaki yetişen gençlere biz isteriz ki gerçekten spor kapıları açılsın. Biz isteriz ki onlar hem bizim Türkiye'mizi hem de Bursa'mızı bütün dünyaya tanıtsınlar.
Bursa'dayız MMA Federasyonu olarak. Bugün KFL organizasyonunun yani Kadyrow Fighting League'in birinci ayağı Bursa'da yapılıyor. Bu şampiyonada Şamil Kadyrov gerçekten güzel bir performans sergiledi. İnşallah akşam güzel maçlar izleyeceğiz. Bursa'da destek veren iş adamlarına, sponsorlarına hepsine çok teşekkür ediyorum. Tarık Bey'in de sunumuyla güzel bir organizasyon olacağına inanıyorum. Birbirinden kaliteli maçlar var. Bursa halkını da bizi destekledikleri için çok teşekkür ediyorum. MMA her geçen gün daha da ileriye gidiyor, daha ileri seviyeye gidiyor. Yurt dışına da bizi temsil eden sporcularımız her geçen gün büyüyor. İnşallah daha iyi yerlere geleceğiz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Güzel bir maç olması dileğiyle.